Cumhuriyet Dönemi Edebiyatı, Türkiye'nin Cumhuriyet yönetimi altında 1923'ten günümüze kadar geçen sürede yazılmış edebi eserleri ifade eder. Bu dönem Türk Edebiyatı'nda, Cumhuriyet'in getirdiği toplumsal, siyasal ve kültürel değişimlerin etkisiyle birlikte önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Cumhuriyet Dönemi Edebiyatı, Milli Edebiyat dönemiyle başlayan milliyetçi eğilimleri ve halk edebiyatı kaynaklarını devam ettirirken, aynı zamanda modernleşme süreciyle birlikte Avrupa Edebiyatı ile de etkileşime girmiştir. Bu dönemde sanatçılar, batılı sanat ve kültürden etkilenirken, aynı zamanda milli kültürün ve kimliğin önemini vurgulamışlardır. Cumhuriyet dönemi edebiyatının öncü isimleri arasında Orhan Veli Kanık, Nazım Hikmet, Sabahattin Ali, Yaşar Kemal, Ahmet Hamdi Tanpınar, Peyami Safa, Adalet Ağaoğlu, Attili İlhan, Oktay Akbal gibi yazarlar yer alır. Bu dönemde şiir, roman, öykü, tiyatro, deneme gibi farklı edebi türlerde eserler yazılmıştır. Şiirde özellikle serbest şiir anlayışı yaygınlaşmış, romanlarda toplumsal ve siyasal konular işlenmiş, öykülerde ise daha çok bireysel temalar ele alınmıştır. Cumhuriyet dönemi edebiyatı, özellikle toplumsal ve siyasal sorunları ele alarak, okurlarını düşünmeye ve eleştirel bir bakış açısı geliştirmeye teşvik etmiştir. Cumhuriyet dönemi edebiyatı, Türkiye'nin toplumsal, siyasal ve kültürel değişimlerine paralel olarak şekillenmiştir ve Türk edebiyatının çağdaşlaşmasında önemli bir rol oynamıştır. Bu dönemde yazılan eserler, Türk edebiyatının geniş bir yelpazesini kapsayarak, günümüzde de okunmaya devam etmektedir.